Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi buradan açıkçası ve sevgiyle başlıyorum falıma. Güzellikler sizin olması dileğiyle ve sevgimi sunuyorum. Çayınızı kahvenizi alın. Gelin burada hep birlikte fallarda beraber olalım diyorum. Sevgi ve hasretle. Evet, bir bakalım bakalım. Aşk Çiçeği adlı kanal üyemiz aklımdaki kişi falı istemiş. Barışacak mıyız? Ne olacak? Anlayacak mı beni? Evet canım benim, burada bir balinam var. Çok büyük bir kısmet, çok büyük bir şans senin için. Şansın dönüyor burada. Bunu söyleyebilirim. Biraz akıl karışıklığı var karşıdaki kişide şu anda ama karşıdaki insanın çok üzgün olduğunu da söyleyebilirim buradan. Çünkü bu insan size inanmamış ve sizi koruyamamış. O nedenden dolayı da çok büyük bir üzüntüsü var. Çok büyük bir rahatsızlığı var. Bu insan size çoktan gelecek, belki de çoktan sizinle konuşacak ama bu iftira olayı nedeniyle belki de adımını atamıyor. Çok üzülüyor. Fakat gerçeklerin ortaya çıkacağı ve sizin rahatlayacağınız bir zaman oh be zafer benim diyorsunuz. Kollarınızı açmışsınız. Artık zafer elde etme zamanı ve çok da güzel bir teklif zamanı size ve bu karşınızdaki insan size bir teklifle gelebilir. Boynu bükük de olsa size bir teklifle gelecek yani. Gerçekler ortaya çıktıktan sonra bakın anahtar var tertemiz. Çok aydınlık çıkmış burada falınız. Güzel gözüküyor. Bunu söyleyebilirim buradan. Ve burada bakın bir tavus kuşu var. Her şeyin asılsız olduğu, yapılanın gerçekten de bir iftira olduğu gözüküyor buradan. Ve gerçeklerin ortaya çıkacağını, şansın size döneceğini görüyorum. Burada bir beyaz güvercin var. Ticari hayatta olsun, aşk hayatında olsun, bakın burası da beyaz bir kuştur. Burada da kocaman bir balık vardır. Kısmetiniz hem çok açık, hem sevinç gözyaşlarınız var, hem de barış geliyor size, anlayış geliyor. Bakın muradınız oluyor burada. Gerçekler 3 vakit içerisinde ortaya çıkacak. 3 gün, 3 saat böyle bir zamanlık dilim var burada. Ve dinozorunuz çıkmış şurada. Bu da şansın sizden yana döneceği ve aklanacağınız ve gerçeklerin Adaletin yerini bulacağını söyleyebiliriz açıkçası. Adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek durumunuz. Bakın burada da bir dinozorunuz var. Burada da bir kuşunuz var açıkçası. Ticari hayatta başarıdır. Burada da bir lale figürü çıkmış. Aşk hayatında başarıdır. Ve size tuzak kuranların kendi kurduğu tuzağa düştüğünü de burada görüyoruz. Şurada bir ayı figürümüz de var. Açıkçası şansın sizden yana döndüğü. Bakın deniz dalgası var. Çok güzel bir haber alıyorsunuz. Dilekleriniz kabul oluyor burada. Ve şuradaki beyaz ayı figürü de sizin aklanacağınızı ve gerçeğin besbelli bir şekilde ortaya çıkacağını ve sizden çok kişinin özür dileyeceğini de söyleyebilirim. Bakın sevinçli haberler, güzel haberler alıyorsunuz sürekli ve artık ellerinizi açıyorsunuz, kısmetleri yakalıyorsunuz burada. Havalara uçuyorsunuz, uçarak böyle kanatlanmış bir şekilde görünüyorsunuz bakın şurada. O kadar sevineceksiniz ki karşınızdaki insan size şu an arkasını dönmüş olsa da yakın zamanda tekrar barışacaksınız burada ve size kötülük edenler geride kalacak ve çok güzel bir teklifiniz var bu insandan. Bunu söyleyebilirim. Bakın beklediğiniz SMS gelecek burada. Bir civciv çıkmış görüyorsunuz burada. Şurada burnu var burada. Beklediğiniz o haber gelecek. Çok sevineceksiniz. Bakın 6 rakamı çıkmış burada. Çok şanslısınız diyebilirim. 6 gün içerisinde altılı bir vakitte güzel haberler alabilirsiniz. Y harfi var. Bir insanın sırtında çantasıyla size gelmesi var. Müjde almalar var. Açıkçası burada bir anahtarın, bir kapının açılması, gerçeğin ortaya çıkması ve sizin çok destekleneceğinizi görüyorum. Burada yüzük çıkmış. Belki bir teklif alma, evlilik teklifi, ne bileyim çok güzel bir teklif var burada ve çok sevindirici bir telefon haberiniz var. Güzel haberler alıyorsunuz açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Bakın burada bir tek taş yüzük var. A harfi var ve çok da güzel bir teklif var. Bunu söyleyebilirim. Dileklerinizin olacağı, sevinç gözyaşı dökeceğiniz günler geliyor. Öyle söyleyebilirim. Bakın burada da sevinçli güzel haberler almak var. Burada mutluluk kabarcıkları var. Burada ok işareti sizin aklanacağınızı, dileğinizin kabul olacağını gösteriyor açıkçası. Çok büyük bir kısmetiniz var ve karşınızdaki insan da bu haksızlığın farkına varacak. Bunu söyleyebilirim. O kadar güzel bir kuş çıkmış ki barış, sevgi, ticari hayatta başarı demek anlamına geliyor.
Bunu söyleyebilirim açıkçası burada. Ve T harfi, E harfi de var. Böyle insanlardan yardım göreceksiniz, destek göreceksiniz ve bir kapınız açılıyor. Bakın anahtarı elinize tutuyorsunuz, anahtar deliğine takıyorsunuz, şans kapınızı açıyorsunuz. Anahtar da büyük başarıdır. Ticari hayatta olsun, aşk hayatında olsun, sevgiliyle barışmadır. Hatanın ortaya çıkmasıdır. Genelde kahve falıyla bunu yapmıyorum ama senin için 3 tane küçük küçük kart seçmek istedim. Neden dersen iftira var ortada çünkü. Evet bakın çok büyük bir üzüntü var. Sevdiğiniz insan çok üzülüyor. Sizin emeklerinizin karşılığını alamadığınızı ve sizi yalnız bıraktığını biliyor. Bir suçluluk duygusu var aşırı derecede. Ben acaba doğru mu yaptım? Neden böyle yaptım? Neden onun yanında olmadım? O böyle bir şey yapmazdı diyor. Ve tılsım kralı size doğru geleceğini de görüyorum. Ve maddi durumu iyi bir insanın, olgun bir insanın sayesinde, önemli kariyerde bir insanın sayesinde aklanacaksınız. Bunu söyleyeyim. Hiç ummadığınız bir insan size destek olacak. Bunu söyleyebilirim. Ve bakın bu kişi hayatınızdan çıkmış ama hayatınıza bomba gibi geri gelecek bu insan. Ve özürlerle gelecek. Hem de bu sefer bir teklifle geleceğini söyleyebilirim. Çünkü hata yaptığının çok farkında. Ve sizin onu yapmayacağınızı da gayet güzel biliyor aslında. O bunu yapmaz diye düşünüyor. Fakat bir gurur var içinde, bir gurur var içinde ve bir üzüntü var, bir suçluluk duygusu var içinde. Size gelemiyor aslında, böyle söyleyeyim. Ve çok istiyor gelmek ama gelemiyor açıkçası. Neden derseniz üzüntülü ve sıkkın durumda. Çünkü haksızlık ettiğini biliyor. Sizin yanınızda size destek olmadığını da biliyor ve söylediği kelimelerle de sizi şaşırtabilir aslında. Çünkü bu insan neyin ne olduğunu bilen bir insan. Ve insanlar bazen hata yapabiliyorlar, şaşabiliyorlar. Bakalım sizin hakkınızda ne düşünüyor? Evet, bir sen, bir o kartı, bir de ortak kart çektim size. Gelecek günlerin ne getireceğini buradan söyleyeceğim. Şimdi güncel enerjiye bakıyorum. Bu üstteki enerji sizin enerjiniz. Eli kolu bağlı durumdasınız şu an, görüyor musunuz? Eliniz kolunuz bağlanmış. Ne söyleseniz inanmıyorlar ve kendinizi kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlanmış ve kendinizi anlatamıyorsunuz ama Hakkaniyetli şekilde durumunuz çözülecek. Bakın burada kırık kalp var. Çok kötü bir şekilde kırık kalp enerjisi var sizde ve bu insanda da mutlu aile olma, mutlu aile kurma var. Sizin kalbinizi kırdığını biliyor bu insan ve sizinle aile olmak istiyor aslında. Bir gelecek imgelemiş bu insan ve sizi çok seviyormuş. Bunu söyleyebilirim ve tüm olasılıkları değerlendiriyor şu anda. Bir araştırma içerisinde. Size söylemiyor, belki göstermiyor ama acaba bunu gerçekten yaptı mı? O suçsuz bence diyor. Bütün olasılıkları değerlendirip düşünüyor. Henüz sizden vazgeçmediğini söyleyebilirim. Ve değer kapısı var. Artık değer göreceğiniz günler geliyor. Bakın değerinizin artacağı, yalanın dolanın ortaya çıkacağı zamanlar geliyor şurada. 3 ve 6 gün arası gördüm ben. Yani böyle şanslı rakamlar var. Diyebilirim ki üçlü ve altılı günlerde böyle bir 3 ve 6 gün arasında bütün olayların çözüleceğini söyleyebilirim size. Bakalım Tanrıça kartları ne diyor, sizi ayıralım. İçsel tanrıça, dans ederek, kendine iyi bakarak, dahilini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır diyor kartlar size. Ve bulunmaz fırsat geldi. Önünde önemli kapılar açıyor. O kapılardan girerek ilerle diyor. Yani önemli bir kapı açılacak sizin için ve siz o kapıdan geçerek ilerleyeceksiniz. Sanırım yapılan şeyler tamamen kıskançlıkla alakalı. Bakın ne diyor burada? Karşıdaki insan kendim ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklanıyor. Daha şefkatli bir şekilde size gelecek. Hata yaptığının farkında bu insan ve bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir diyor. Hürriyetin ve başarı getirecek sana diyor kartlar ve bugünün ve yarınların için kaynakların temin edilmiş. Sınırsız bir bolluk, sınırsız bir kaynak sizi bekliyor ve bu insan size gelecek, korkmayın. Çünkü sizi düşünüyor burada. Bakın, practical intuition, pratik sezli, hızlıyız, öngörü kuvvetliyiz. Bu insan neyin ne olduğunu kuvvetli bir şekilde anlayacak ve kuvvetli bir şekilde öğrenecek açıkçası. Turat var, hakikat, gerçek ve doğruluğun, dürüstlüğün ortaya çıkması. Hakikatin, gerçeğin su gibi ortaya çıkması var burada. Ve bakın bu insanın kartında da Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi bir tutkusu var size. Tutku derecesinde bağlı ve aşık size bu insan, vazgeçemeyecek sizden. Ama gerçekler ortaya çıkacak, yani aklanacaksınız.
Zakiel Angel of Memory, hatıra meleği, anma, yad etme. Şu anda bu insan sizinle yaşadığı günleri anıyor. Hatıralarını tek tek gözden geçiriyor ve bence sizi bir yerlerden izleyip stalk ya da yapabilir. Bakın burada Yesod var. Root Connection, kök bağlantısı, ruh eşi, ikiz ev eşi var. Bu da sizin köksel bağlantılarınız olduğunu, ikiz eşlilik bulunduğunu, birbirinizden isteseniz de kopamayacağınızı, tekrar bir araya geleceğinizi söylüyor. Çünkü ilahi bir aşk birleştirecek sizi. Ve bakın burada gizem meleği, gizlilik, sırlar, gizleme var. Gizlenen şeylerin ortaya çıkması var. Bazı gizli gerçekler ortaya çıkacak ve siz rahatlıyorsunuz. Malkut Grant the Kingdom diyor. Krallığın toprakları, güç, kuvvet, dayanıklılık. Biraz daha dişinizi sıkın, gerçekler ortaya çıkacak diyor. Leylel Angel of Night, gecenin meleği. Bazı şeyler karanlıkta kaldığı için, tam ortaya çıkmadığı için oluyor. <coughs> Ama onlar hakikat ve gerçek, dürüstlük, doğruluk ortaya çıktığı için siz kazanacaksınız. Bunu peşin peşin söyleyebilirim. Burada kılıçların sultanı var. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım diyorsunuz. Yani kıymetiniz ortaya çıkacak. Hakikat ve gerçekler ortaya çıkacak. Siz değerlisiniz ve bu insan sizin değerinizi bilecek. Burada yıldız var. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Yıldızlı bir aşkın size geldiğini ve bu insanın sizi gerçekten çok sevdiğini, vazgeçmeyeceğini söyleyebilirim. Bakın Rumiler de dedi zaten. Değnekleri nasıl geldi? Ben polo sopasıyım ve sen topsun diyor. Yani sen benim ruh ikizimsin, ruh eşimsin de diyebilir bu insan. Sizin için böyle düşünüyor ve bu şekilde size gelecek. Bakalım ne var? <clears throat> Onu kendine aşık et kartı geldi sizde. Diyor ki kartlar, bakın önce kendinizi sevin, kendinizi sevmekten vazgeçmeyin. Allah'a şükredin, o seni yarattı ve siz özelsiniz. Allah size ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu kalbine göm. Olumlama. <coughs> Bunu mutlaka günde en az 7-8 kere tekrarlayın. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz, biziz deyin. Çünkü sizin bir tamamlanma enerjiniz var. O geldi size ve aşkla geldi burada. Bu insanda da şöyle bir durum var. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamımıza neden çektim? Bunu bulmaya çalışıyorum. Korkularımla yüzleşiyorum. Gerçek seni ortaya koymak ve aldatma varsa sevgi olmadığına inanıyorum.
<clears throat> Ve gerçek olmayan bir yalanın sürdürülmemesi gerektiğini biliyorum diyor. Yani eğer diyor bu insan gerçekten beni aldatsan sevgi olmazdı bu ilişkinin adı diyor açıkçası burada. Yani aldanmış, aldandım diyor açıkçası burada bu insan ve bakın ortak kartınızda size gelen cevap onu bekle diyor. Aşka dair istediklerin olacak, doğru yoldasın, ümidini kaybetme, İşaretleri takip et ve inan, onu bekle, o gelecek sana diyor. Yani bir barış en sonunda mutlaka ve mutlaka olacak. Çünkü bu insanın <coughs> geçmişte yaşadığı yaraları var. Bunu söyleyebilirim. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjisini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırakması gerekiyor. Geçmişten yaşam dersini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Geçmiş yaşam şifası şimdi seninle ve bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi diyor. Çünkü bu insan gelecekte aldatılmış. Yani o aldatıldığı ilişkinin <coughs> bir benzerini yaşadığını düşünüyor. Hani burada ama aslında öyle olmadığını, sizin onu gerçekten sevdiğinizi de anlayacak burada. Bunu söyleyebilirim ve size mutluluk dileyebilirim. Ve bakın gerçek aşk çıktı. Diyor ki kartlar, Allah sizi seviyor, siz de kendinizi sevin. Allah'ın yarattığı her şeyi de sevin. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa gelecek, gerçek aşk var sizin aranızda. Eğer aşk varsa, sevgi varsa korku yoktur. Hiç korkmayın. Gerçekler su yüzüne çıkıyor, aklanıyorsunuz. Adil ve hakkaniyetli bir şekilde bir karar <coughs> sorgulanacak ve bakalım gelecek enerjiniz nasıl? Bakın bu insan sizden şu anda uzaklaşmış. Uzaklaşma enerjisinde. Bakalım neler diyor kartlar. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı var. Bu insan size gelecek yani burada. Şu an uzak ama dengeli ve ılımlı bir ilişkiyle, dengeli ve ılımlı bir kararla size gelecek. Ruhunu iyileştirdikten sonra gelecek ve bir mucize bekle diyor. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan. Bir mucize gerçekleşecek. Her şey ortaya çıkacak. Temiz kalbinizin, saf sevginizin mükafatını alacaksınız. Doğruluktan, dürüstlükten ayrılmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.